Evet, herkese selamlar. SimLap kanalına hoş geldiniz. Bir yeni videoyla da karşınızdayım. Bugün yine kariyer modunun 6. bölümüyle devam edeceğim. Bir önceki bölümde, hatta bir önceki yarış hafta sonunda yaklaşık 4 video sürdü. Zolder pistinde yarışmıştık. O hafta sonunu bitirdik. Şimdi İngiltere'deyiz. Brands Hatch pistinde yarışacağız. Bu pisti daha önce çok duydum. Bu İngiltere'de çok ünlü bir pist olduğunu biliyorum. Çok fazla yarışın da yapıldığını biliyorum. Ama tabii ki burada da Zolder pistinde olduğu gibi daha önce hiç yarışmadım. Yine bu pisti de baştan öğreneceğiz. Baştan öğreneceğim. Yine aynı şekilde antrenman turlarıyla, sonra sıralama turuyla devam edecek sanırım. Antrenman turları 10 dakika oluyor. Olabildiğince hızlı bir şekilde öğrenmem lazım. Yani pistin tam olarak nasıl gittiğini de bilmiyorum. Sadece ismen biliyorum. Ünlü bir pist olduğunu biliyorum. Burada hafif yağmur olduğunu gösteriyor. Tüm hafta sonu boyunca devam edecek mi bunu bilmiyorum. Ama yarışa başlamadan önce, girmeden önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada motor başlatmayı manuel yapmak istiyorum. Silecekleri de manuel, ışıkları da manuel yapacağım. Pit limitörünü otomatikte bırakıyorum. Zaten debriyaj kullanmıyoruz. Biraz daha gerçekliği arttırmak istiyorum. Burada aslında zorluğu da biraz arttırmak istiyordum ama sanırım başka bir ayar yapamıyorum. Yani sürekli böyle mi devam edecek bilmiyorum ama birazcık daha özelleştirme olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum kariyer modunda. Çünkü yani ne aracımızın dıştan görebiliyoruz, ne rengini değiştirebiliyoruz. Herhangi bir özelleştirme yapamıyoruz. Yani GT3 araçlarında çok özelleştirme olacağını zaten tahmin etmiyorum ama en azından dış görünüşü için bir değişiklik yapabilseydik iyiydi. Hatta şu an zorluğu da nereden arttıracağımı bulamadım. Herhalde vardır arttırma, düşürme gibi bir şey. Ama zaten iki tane seçenek var ve burada da hiçbiri yok. Neyse başlayalım. Belki yarışın içerisinden değiştiriliyordur. Dediğim gibi hafif bir yağmur var. Sanırım bütün hafta sonu devam edecek. Aynen şu anda zaten biraz yağmurlu. Gördüğünüz gibi hemen bizim aracımız da aşağıda. Ama rengini falan değiştirseydik daha iyi olurdu.
Evet, burada bize bir mesaj verdi. Takımın bizim için bir performans testi ayarladığını söylüyor. Geçen hafta gerçekleştirilen pist gününden dolayı pist şu anda bayağı hızlanmış. Yani araçlar geçtikçe onların bıraktığı kalıntılardan diyeyim artık, lastik kalıntılarından dolayı pist hızlanıyor biliyorsunuz. Bilenler daha iyi biliyordur. Şimdi burada seçeneklere bakıyorum ama kariyerle ilgili yine herhangi bir seçenek yok. Asistler yine zaten yazan. Yani başka yazan bir şey yok. Geçen videolarda da dediğim gibi bu oyun için tavsiye edilen, eğer setuplardan, ayarlarından çok anlamıyorsanız tavsiye edilen agresif setup'ı seçmeniz. Ben yine agresifle başlayacağım. Şu anda yağmurlu olduğu için biraz daha kaygan olacaktır ama çekiş kontrolü ve ABS'yi de 2'ye düşüreceğim. Bakayım nasıl bir etkisi olacak. Buradan da daha önce de videoda söylediğim gibi daha iyi bir performans alabilmek için fren disklerini, ön ve arka fren disklerini 2'de bırakıyorum. 2 yağmurlu ve uzun yarışlar içinde, 1 de kısa yarışlar ve normal hava şartları içinde. O yüzden 2'de bırakıyorum. Yani sadece 2 tane ayarı değiştirdim. Başka herhangi bir şeye dokunmuyorum. Bakalım 10 dakikalık bir antrenman turu var. Hem pisti öğrenmeye çalışalım. Yağmurda tabii ki biraz daha zor olacak ama hem pisti öğrenmeye çalışalım. Hem de bakalım ayarlar ne kadar iyi. İlk videoda bizi Lamborghini Gençlik programına aldığında zaten Monza pistinde yağmurda sürdürmüştü. ABS gibi kontroller sayesinde çok da zor olmamıştı.
Green light, we go again. The team has organized a performance test at Brands Hatch. The track is rubbered in thanks to a track day the previous weekend. It's hammer time. Be safe, consistent, and as fast as you can.
Evet, olabildiğince hızlı ve tutarlı oluyor. Şimdi ben tuş atamalarını yaptım. Dediğim gibi ışıkları bir tuşa atadım. Şuradan çok az görebilirsiniz belki ışıkları. Buradan silecekleri. Buradan da biraz daha gerçekçi olsun diye en azından simülasyon hissini biraz daha arttırsın diye böyle yaptım. Ama genelde yani çok size fayda sağlayacak şeyler değil. Özellikle silecek ve ışıklar. Bakalım. Çok hafif bir yağmur var zaten. Aşırı bir yağmur yok.
Çok zor olmayacaktı herhalde. 10 dakikanın 9 dakikası kaldı. 1 dakikayı zaten pistten çıkarken yedik. Şimdi bu pisti de ilk kez öğreneceğim için şu an ilk turumu atıyorum bu pistte. Herhangi bir oyunda da yarışmadım burada. Zaten daha önce tecrübem çok sınırlı. Sadece Formula 1 oyunlarını
Low tire pressure, stay away from curbs.
oynamıştım. Formula 1 takviminde de bu pist yok. O yüzden hızlıca öğrenmem lazım. Önce yavaş yavaş kaza yapmadan, araca hasar vermeden bir tur atmaya çalışacağım. Hatta birkaç tur atacağım büyük ihtimal. Yani şu anda amacım pistin haritasını aklımda çıkarmak. Artık hızlanma işini daha sonra bırakmam lazım. Evet, yağmurda tabii sürmek, özellikle hiç bilmediğiniz pisti öğrenmek daha zor. Şuradan aslında ABS ve çekiş kontrolünü birer tık arttırırsam daha rahat ederim sanırım. Şu anda ilk izlenim olarak şu an ilk aklıma gelen şey burada çok fazla kör virajın olduğu. Yani solunu göremediğiniz virajların olduğu. O yüzden alışması da biraz zor olacaktır. Tabii şu an çok yavaş gittiğim için de lastik sıcaklıklarım epey düştü. Bu yüzden yol tutuş da bayağı azaldı. Yani gördüğünüz gibi bayağı bunlar çok önemli şeyler. Özellikle simülasyon oyunlarında. <clears throat> Evet, zaten düzlüğe çıktık. Çok uzun bir pist değil sanırım. <clears throat> Bildiğim kadarıyla, yani gerçek hayatta duyduğum kadarıyla bu pistte en azından gerçek yarışlarda geçiş yapmak epey zor. Kısa ve dar pist olduğu için zaten sert frenleme mesafesi çok fazla olmadığı için geçiş yapmak biraz zor oluyor. Tabii bu yani ne kadar simülasyon olsa da en nihayetinde bir oyun olduğu için risk ödül çok daha fazla olduğu için, yani kaza yapsanız da kendinize bir şey olmadığı için daha fazla risk alabilirsiniz. O yüzden geçiş yapmak daha kolay olur.
<clears throat> Aynen, burası burada zaten kesin keskin bir viraj gelecektir diye tahmin edip hemen soldaki haritaya baktım ama geç oldu tabii. Evet, bayağı bir yolun dışına doğru taşıyoruz ama en azından araca henüz bir hasar vermedik. Yağmurlu hava olduğu için frene basmaya da biraz korkuyorum ama sonuçta ABS var sanırım, o kadar da zor olmayacaktır. Evet. Biraz daha dikkatli olmam lazım artık. Zaten 4 dakika kaldı antrenmanın bitmesine. Hemen buradan sonra sıralama turlarına geçeceksek işimiz bayağı bir zor. Yani burası da bayağı devam eden bir viraj. Burada biraz geç apex almak herhalde daha iyi olur. <clears throat> Şimdi pisti öğrenmeye çalıştıkça kendime referans noktaları almaya çalışıyorum. Sanırım bu pist için çok da zor olmayacak. Çünkü pistin her yerinde tabelalar. Tabii önce <laughs> aracı yolda tutmayı öğrenmem lazım. Pistin her yerinde tabelalar, farklı renkte billboardlar, yazılar falan var. O yüzden burada yani en azından referans almak çok da zor değil gibi. Mesela Zolder pistinde biraz zorlanmıştım. Çünkü orada genelde tribünlerin etrafından geçtiğiniz yerlerde frenleme yapıyordunuz ve işte bayraklar, seyirciler, tribünler falan olduğu için mesela start finish düzlüğündeki ilk virajda tamamen Evet, bu sanırım ıslak zemine, çimene değdik, o yüzden kaydı. Zolder pistinde ilk virajda özellikle frenlerken fren mesafe tabelalarını göremediğim için tamamen gözümle kendime bir yer belirlemiştim. Bir frenleme mesafesine yakın bir köprü vardı. Ondan göz kararıyla biraz erken frenliyordum o köprüye yaklaşırken. Ama burada bayağı bir işaret var. Özellikle şu turuncu ufak boyalı alanlar bayağı yardımcı olur. Evet, antrenmanı bitirmek için 2 dakikamız kaldı. Çok da öğrenemedik zaten yağmurlu olduğu için. Sürmesi de bayağı bir zor oluyor yağmurlu olduğu için. Şu anda zaten direksiyonun üzerinde de hissettiğim, yani çok az geri bildirim var. Aşırı kaygan geliyor. O yüzden çok da araca da güvenemiyorum. Yani o yüzden frenlerken de belki daha sert frenleyebilirim ama çok az hissiyat aldığım için yağmurdan dolayı biraz daha cesaretlenmem lazım. Evet, özellikle yani biraz zor bir pist bence burası. Bana zor geldi çünkü çok fazla yükselti ve alçaltı esnasında özellikle dönüş yaparken aynı zamanda frenlemeniz gerekiyor. Evet, 22 saniye kaldı antrenman seansında. Bitirdik sayılır. Pek de bir ilerleme gösteremedim.
Bu arada şu anda yanlış setup'ı seçtiğimi fark ettim. Hemen onu düzeltmem lazım. Aracın bu kadar niye kaydığını sanırım tahmin edebiliyorum. Çünkü oyunun bize verdiği 3 tane hazır araç ayarı var. Bir tanesi güvenli safe setup, diğeri agresif setup, agresif ayar ve üçüncü ve sonuncu olan da ıslak zemin ayarı. Ben ona çok dikkat etmeyip direkt agresif olanı seçtim. Tabi bu tarz şeylere alışmamız lazım. Şu anda lastiklerim değiştiriliyor ama antrenman seansı da bitti halbuki. Herhalde içeri alacaklar bizi. Evet, galiba start finish çizgisinin hemen arkasında, aynen hemen arkasında pit stop'a girdiğim için evet, şuradan geçince de büyük ihtimal seans bitecek.
Let's go, go, go. Session is now over.
Evet, biraz garip oldu. <clears throat> En iyi turumuz 1.47.8'miş ama tabii ki bu turların 5 turunda hiçbiri geçerli değil. Hepsinde pistin dışına taştık. Yağmurlu hava olduğu için çok yeterince hızlı öğrenemedim. Zaten bir pisti öğrenmek için 10 dakika da çok yeterli bir süre değil açıkçası. Şimdi devam edelim. Bakalım, büyük ihtimal sıralama turlarıyla devam edeceğiz. Evet, ikinci yarış diyor ve şu anda da hava yağmurlu değil, normal güneşli gösteriyor. O zaman ikinci yarışta sprint yarışıyla devam edelim.